Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash'e kaldığımız yere devam ediyoruz. Önceki videoda Geometry Dash World oynamıştık. Bu sefer Geometry Dash Meltdown oynayacağız arkadaşlar. Skinimiz nasıl bir şey olsun? Bu sefer böyle yapacağım abi. Böyle bir mavi yeş yeşil yapacağım abi. Böyle bir yeşillik yapacağım. He. Evet, levellerimiz burada abi. Kolay, normal ve zor diye gidiyor. Hadi bakalım. Bir dakika. Abi oyun kasıyor. Neyse abi. Abi oyunun kasması yüzünden öldüm. Neyse abi. Çok çabuk öldüm bu sefer. Neyse ama pes etmek yok bizim için. Biz burada pes etmeyiz dayı. Bak, dikenler var. Bu tuzakları yemeyeceğim. Abi arada sırada gaza geliyorum, zıplıyorum ya. Tamam, zıplamak yok. Tamam, uçağa bindirdi gene bizi. Bar var mı bunda? Abi çubuk barları yok lan, nasıl son levele ulaştığını göreceğim ben. Buna, aa bu birazcık Among Us şarkısına benziyor yalnız. Dikkat etmeliyim. Hadi şey yapabilirsin. Macera müziği çalıyor bildiğin. Aa, hayır! Evet abi. Devam edelim. Biraz ciddi oynayacağım. Tamam. Hadi abi. Ölüyorum oradan. Fark ettim. Gene uçağa bindik ya. Bu böyle gidecek mi abi? Testereler var hemen. Altta dikkat etmeliyim. Piç oyun ya. Hoppa. Benimle taşak geçemezsin oyna. Oo, yeni skin aldık, güzel. Oyun bir de benimle taşak geçiyor ya abi sonda. Yeni ikon alalım abi, bayağı iyi duruyor ya. İkinci şimdi kolayı bitir. Abi kolay böyleyse normal nasıl hayal edemiyorum he. Hatta bir de zoru var abi bu işin. Oha. Evet. Zora geldik. Yani normaldeyiz abi şu anda. Meşaleler var. Dikkat.
Oyunda birazcık Mortal Kombat'ımsı bir müzik çalıyor. O harita cehennem gibi yanıyor yalnız. Oha oğlum bu ne? Ananı satayım. Oyunda abi bar yok. Abi bar. Abi. Abi oyunda ilerleme barı yok lan, nasıl yapacağım? Bardan takip ediyorum ben bunları. Oğlum müzik yok. Abi müzik yakıyor. O tamam. Okun gösterdiği yerlere gideceğim. Hayır! Abi yetmiş sekizde öldüm. Abi. Allah'ım. Ah, lan yeter yeter. Abi yeter ya yeter, inşallah olmaz ya. Of. Bıktım abi ya. Aynı yerde öldüm yine. Ölmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim ulan bu sefer. Kaybetmeyeceğim ulan. Oğlum arkamdan gelenler ne? Abi onlar ne? Oy! Şöyle oynayacağım ben oyunu. Oğlum bu da hiç renk vermiyor. Genelde normalde hep skin veriyor. Yani ne güzel abi işte skinimiz oluyor bedava ya. Oğlum bu ne böyle, normal mi olur lan? Yeni şeyimizi alalım. Evet. O çılgın. Ha tamam. Bu, bu kapalıymış abi. Abi şimdi gelelim zora gelelim abi. Zor moda gerek. Zor moddayım şu an. Aa, müziğe bak. Abi müziğe gel.
Okey. Ne oğlum, ben hayatımda böyle normal görmedim ha. Böyle. Abi şimdi eyvahlar olsun. Oha. Okey. Devam edelim abi. Abi her tarafta çok kanser. İnşallah fazla kanser olacağım bir yer değildir bu. Tamam. Arkadaşlar ben susuyorum. Siz sadece izleyin. Güzel. Ölme! Abi ilerlemiştim ya. Neyse devam edeceğiz. Hadi bakalım dayı. İzleyin hadi. Allah belanı versin senin.